Merhaba chat. Merhaba.
Bu hafta da yokuz amına koyayım.
Koydurayım seni paliye.
Yok kanka, onlar istediği zaman koysun.
En genci benim işte.
Torpil sevmem.
Hepsi
Kaç yaşındasın ilk girdiğin zaman?
Olsam olsam 27-28 yaşındayım yani.
Ben benle yaşıt halinde
Ha, senin de ve benden genç yok.
En genci.
45. En genci 45 yani, böyle düşün.
Bizim arkadaş grubunda.
Aga be, old days.
Dayı.
Hadi lan oradan 27'yim ben.
Vallahi elinizde gelirken ne
Ne yapıyor bu dallayarak? TikTok mu izliyor yayınlarında?
TikTok yayınlarına katılıyor abi ya.
Çizdi bu. Bunun son olay bunun psikolojisini çok bozdu amına koyayım. O onun etkisinde
Kaldıramadı, kaldıramadı.
Adını atabilir misin? Babanızın.
Ya bir de ipnede çok büyük kısmetsizlik var ya. <laughs> Hangi olay olursa olsun muhakkak olayın içinde amını sikeyim.
Bir yerden çıkıyor.
Olmasa da sokuyorlar.
Harbiden yani şurada birinin yorumunu hiç unutmuyorum ya. Ulan Tonla izlediğim tek yayıncı adamsın da her yarrağın altından sen çıkıyorsun ya. <laughs> Ya çok iyi çocuk özünde. Vallahi billahi mükemmel adam. Ben çok seviyorum Tolunay'ı.
Ben atıyorum diye.
Neden atıyorsunuz ki?
Ama dinde ayrım olmaz.
Şimdi dinde ayrım olmaz da 3 erkekten fazla erkeğin aynı yerde bulunduğu bir yerde nikahsız eşinin olmadığı bir kadının bulunmaması da doğru değil.
Atmışlar bir de kadını gülerken ama.
Yok.
Aleykümselam Cengiz Han.
Oha!
Eyvah.
Oh!
Çalın hemen ayıptan. Yeni içerik sıkıştığınız zaman bir tokat yarışı patlar.
Bunu önceden atmıştık abi, izlememiştik.
Lan bir daha atın amına koyayım, ayıp izlemiş.
Tamam abi.
Biliyorsun hırsızlık, çalma, çırpma, içerik çal, hepsi bizde amına koyayım. Rahat olun.
O ses neydi?
Berbat.
Of, havaya uçtu lan.
Amel defteri kapandı.
Oynayacak mı hala?
Ben ne yapardım? Bunu vurup çekilirdim ben.
Hızlı düşün objeyi bul.
Uçak.
Uçak.
Ananı amıymış.
Buna nasıl kalem ucu diyebilirim ki ya? Bu gerçekten buna kim? Bu harbiden yani ne lan bu? Dönem sonu sınavı falan mı yani bu?
Koruması vardı abi. Garip ama. Korumaya ama uğraşsam kadar öldü.
Ya ananı sikeyim kanka ya diye geliyor şimdi.
Bir düşman kaldı. Çanta yolda. Spike B'de düştü.
Ya Jet yürüsene amına.
Bu ne amı?
Oha!
Rengini alsın, rengini aldıktan sonra koyacağız.
Kanka ya öyle bir şey mi var ya? Vallahi döküldü.
Kanka soğanım
vallahi döküldü kanka. Şunu alayım lan. Lan vallahi vereceğim, geri vereceğim. Vallahi geri vereceğim. Lan vallahi.
Tamam.
Şunu al sen.
Tamam.
Kanka.
Adam. Bu sene Osimhen içinizden geçecek, izleyin kanka. Tamam kanka. Prime'ını yakaladı. Çok güzel, çok tatlı bir ilişkisi var. İşler iyi ve kaçınılmaz son.
Göbe.
Kaçınılmaz son. Yayıncı hastalığı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ya sıraya ne?
Senden zayıf, siktir. Yıktın lan bizi.
Ahlelele ahlelas. Ahlelele ahlelas.
Sıranın önemi var mı? Hepsi içine giriyor.
Allah senin belanı vermesin.
Arkadaşlar bizim böyle içerikler için bizden geçti be. Dün bir video geldi karşıma. Yani çok duygulandım moruk. Sene 2014 YouTube'a girmişiz. Grup Hepsi'den Yasemin bana bale yapmayı öğretiyor. Yani baksana abi, genceciyiz ya.
Ya.
Kalon.
Ananı sikeyim ya. Ah kardeşler ah.
Şefim nerede? Şefim domatesimi yedi.
Biz yani gençken çok yaptık bunları. Artık bizden geçti. Bırakın da gençler yapsın artık.
Ne oldu? Domatesimi ısırdı şefim.
Aa, içeceği neyle taşıyacağım ben? Dur bitireyim de öyle gideyim.
Tight ne abi? Amcık kot pantolonla mı yapacağım baleyi? Göt verin. Bale neyle yapılıyor?
Benim dondu, benim dondu yemin ederim.
Hızlı mi benim dondu.
Arka geldi. Dikenler canlandı.
Neler yaşandı?
Ha geldi.
Oyuncu musun?
Benim favori geldi. Benim favori geldi moruk.
Çok belli.
Sen kaç yaşındasın bu arada Ceylan?
44.
Kokusu. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir dul kokusu alıyorum.
Aynen.
Hissederim. Favori alanım. İlgi alanım.
Abi bu YouTube videosu çektiğin zamanlar her şey çok güzeldi. Tekrar çekmeye başla, belki düzelir. Bu arada bizim YouTube'a başlama gibi bir düşüncemiz var. Yaz sonu. Ve bu gerçek.
Bu işte müjdeli haber derim ben buna.
Yani Umur'la tekrar başlayacağız. Ama yani Eray ne dedi? Ayyaş mı dedi bana?
Oo.
Hayda.
Her şey diyebilir ama bunu diyemezdi.
Canı VS istiyor diye yorumladım.
Diyorlar ki Eray sana ayyaş dedi. Ben de dedim ki benim kardeşim öyle bir şey demez.
Demem abi demem. Millet yalan söylüyor.
Millet amcık olmuş ya.
Aynen öyle abim.
Yani bizim aramızı bozuyor. Kıskanıyorlar bizi amına koyayım Eray'ım.
Abi öyle öyle. Sen şimdi izlenmeler arttı ya senin. Aramızı şey yapıyorlar.
Tabii tabii. Bekle 2 ay sonra sana çakınca daha çok yani şey yapacaklar. Karıştıracaklar.
Bir de sen sakın öyle şeylere inanma abi. Yalan söylüyorlar yani.
Biliyorum biliyorum. Bir ara VS'miz var Valorant.
Atalım ya, Valorant değil artık yeter ya.
Başka bir şey oynayamıyoruz biz Eray.
CS.
CSM <laughs> ulan. Bekle denetimli serbestlik bitsin bari.
Abi <laughs> gel, bugün CS vs o zaman hadi.
Yok bugün takım yok komple.
Ya senin ekip nerede abi sürekli?
Abi tatildeler ipneler ya.
Ya bizimkiler de Manifest şeyine gitti konserine.
Oo bizim izlenmeler YouTube'da arttı ya biraz. YouTube'dan parayı bu ipneler alıyor. <laughs> Yayına getiremiyoruz artık göt verenleri.
Ya abi sizler tatile gitmişti. Bizimkiler Manifest'e gitti ya.
Ya bizimkinin bir açıklaması var en azından.
O zaman tamam. Kaç izleniyorsun şu an?
Tamam yapalım. He?
Kaç izleniyorsun?
11-12 be, bir şey yok.
İyi alıştın bu aralığa ha.
Geliyoruz şimdi balona malona geçer bir 13-14 falan.
Hadi bakalım o zaman.
Tamam Eray'ım seviyorum seni, titreme ha.
Seni seviyorum, ben yayın kapatınca balon deyip geç bari abi.
Tamam işte titreme başlama, eller ayaklar titriyor bak, seni izliyorum şu an. Sakin ol.
Ufak bir rüzgar gibi.
<laughs> Kardeşimsin, seviyorum seni.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi abi bay.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yaz.
Abi.
Elwind'in dönmesi iyi oldu bu arada. Elwind iyi yayıncı ya.
Neden?
Ben beğeniyorum.
Bence en iyi LoL yayıncısı.
Evet.
Abi nasıl ya? Hani görmüyordu oğlum bunlar? Hani görmüyordu ya? Hani görmüyordu? Görüyor ya işte.
Geliyor.
Eray hiç sevmiyor muymuş beni? Çift yıkıldık amına koyayım.
Geliyor.
EY'yi 30 lira göndermiş, EJJ demiş. EY'yi 30 lira daha göndermiş. EY'yi EJJ demiş. Sana da kardeşim selam olsun. 60 lira boş yere paranı attın.
Aşık. Ali Koç'a çok yakın kişiler Osimhen'i gölgede bırakacak.
Ya Murat Aşık bizi bir sal be. Murat Aşık. Sayın Murat Aşık bizi bir salar mısın ya? Sports Dijital'e de geçtin yine. Kimi alacak? Mbappe'yi mi alacak amına koyayım? Yani ne demek o ya?
Oyuncular alacağız diyor. Abi Ali Koç'a çok yakın kişiler zaten Ali Koç gibi olan insanlar. Yani uzaktan kişilerin bunu söylemesi lazım. Belki o zaman inanabilirim, anladın mı?
Kursana hoca.
Kapatmıştım kapıyı, geri açtınız. Aveller.
Default mu? Default mu?
Kur aynen, kutu arkası, yeşil arkası.
Bak kapıyı niye geri açtınız?
Buraya kur abla.
Ay yapacağınız işe sıçayım. Kapıyı kim açtı?
Olayın kapıyla hiçbir alakası yok bu arada.
Elimde flashlayayım.
Numara olur.
Bomba tek çocuk. Sağ atacağım.
Var. Hepimiz önüyle var.
Körüm.
Duymuyorum şey.
Tamam. Yanlışlıkla pimini
Ferit'in oyun oynarken en sevdiğim yanı ne biliyor musun?
Ne abi?
Triggerlanması. İnanılmaz büyük triggerlanıyor moruk. Yani sinirlenmiş bir Ferit
Adam.
İzlenmeye doyanamaz, doyulmuyor. Abi şarkımı dinleyecektin YouTube'da. Dinleyeceğim. Yalansın Şivars yazın bakalım.
Çektim derken.
İşte ölmem işte.
Vuramadı değil mi?
Geliyor.
Nasıl kırdı oğlum onu, ne oluyor?
Tamam bakarız.
Neredeler abi?
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Tam gördüm.
Müsait bir yerde ineyim.
Biz bu ara niye PUBG oynamıyoruz ya? Sanki bütün gün başka oyun oynuyormuşuz. Tek sorun PUBG'ymiş gibi.
Müsait bir yerde ineyim.
Hadi ben gidiyorum abi, Allah'a emanet.
Ödemeni 7.62 ile mi yapalım?
Eray ayıp etti. Eray ayıp etmedi brocum. Sen yaşın küçük olduğu için makaradan anlamıyorsun.
Nasıl yapalım ödemeni?
Abi niye vuruyorsun?
Lan bağırma lan, ne bağırıyorsun?
Miskemit sana emanet.
Ya.
Geldi Ece. Sen CS'de
Ben değilim bu. Yapay zeka. Yapay zeka bu. Ben değilim.
Adamlar bomba kurdu amına koyayım.
Geçiyor iki short.
Short geçti.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağına kapat.
O kuzu benim kuzuma. O kuzu. Benim kuzuma.
Nasıl yani?
O kuzu benim kuzuma.
Ne oldu?
Gördünüz mü? Bir canlı şey tahtaya aldı.
Bir sikim anlamıyorum ki şu an.
Dışarı uçarken.
Bir canlı şey aldı abi, ele aldı bir canlı.
Vay.
Vay be, helal olsun.
Müthiş.
Korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş.
Vallahi yani var ya. Bir şey demiyorum.
Korkma.
Oturduğu yerden para kazanıyor mu?
Korkma Gizem.
Yattığı yerden diyeceksin kardeşim.
Yavaş yavaş.
Maşallah.
50 years, 50 years. Bir kişiye gidiyor ve hayatını 50 yıl kısaltıyor. Değil mi? Yanlış anlamadık. Eğer çevirirsek de 5 kişinin hayatı 10 years
Zaman hızlı geçiyor. Liseye geçerken izlemeye başladım. Üniversite bitti, mesleğimi aldım. Şu an kendi evimden tek başıma izliyorum. Kimse yokken sen varsın. Can.
Azalacakmış. 10 yıl azalacak.
Sen İngilizce de biliyorsun, yabancı.
Abi canları sağ olsun, sıkıntı yok. Dürüst olmaları hiç bizim için daha iyi olur hatamızdı. Tamam şu varsın dinleyeceğiz balon date'ten sonra.
Biz gene adam buluruz mesela. Problem değil. Bak Çimpi geldi.
Geldim abi.
Bir orospu çocuğu gider, bir orospu çocuğu gelir yani. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Gülmeyeyim diye. Gülüyorum.
Neyse işte. Biz kapışa
Çağrı'nın yayını görüyor musun? Adam yayında telefonu açıyor, veriyor. Biz şunu yapmaya kalksak anamız sikilir bak. 2,5 saat uğraşırız moruk. Sır şunu yapabilmek için ya.
Önüne gittik, kapışta evin önünde bekliyor bizi ama şey giyinmiş, böyle şapka takmış. Yani çok turist gibi giyinmişti sanki ama yurt dışına gelen bir turist gibiydi. Buse de anlık tepki verip ne demiştin? Ha, turist, turist amına koyayım sanki <laughs> Kahire'ye gidiyoruz dedi.
Tolunay da veriyor, sen acemisin. Ben yayıncılık olarak ikisinden de fazlayım geçmiş olarak. Ama bu tarz işlerle işim yok. Hatta büyük ihtimal Çağrı artı Tolunay benim yayın kariyerime... Tolunay kaç senedir yayıncılık yapıyor? Çağrı 2019. 6 sene. Tolunay 6 sene var mı?
O da hemen hemen vardır.
Tamam, 6 artı 6 12 bana yetişiyorlar işte. Arra.
Ama biz kazmayız amına koyayım.
Ulan nasıl kaçırdım o tatili ya?
Of ya.
Of ya.
Gidiyoruz dedi.
Orada olmak vardı.
Herkesle kıyaslama kendini ya kral. Ya sen mal mısın bro ya? Kıyas nerede ya? Ya oğlum siz niye bu kadar eşek adamlarsınız? Niye bu kadar kasıntı insanlarsınız siz ya? Ya siz mal mısınız oğlum? Hayatı bu kadar ciddiye almayın lan. Yayın kariyeri YouNow mu? YouNow tabi lan. YouNow dediğin 2014, 2015, 2016 en çok izlenen yayın platformu. Hayırdır ya?
Oğlum başka platform yoktu lan doğru düzgün Türkiye'de yayın açılan.
Manyak. Twitch neydi lan o zamanlar?
Twitch'in ismi farklıydı. Neydi?
Justin TV'de amına koyayım.
Justin TV'ydi.
Yani biz de birbirimize
Oğlum YouNow'un kadrosuna bak. Ataberk Doğan, Ruhi Çenet, Rain Man, Halil Söyletmez, Kafalar. Sen manyak mısın lan? YouNow dediğin senin göt veren. Hafife aldın Oğuz Şaşı, Sasi. Manyağa bak, YouNow'u küçümsüyor.
Şakacıktan yapıyoruz da.
E güldük ya kızım.
Burada bir götüm var zaten, kim ne yapsın?
Ne? Kuru mu? Lan löpçük
Löpçük.
Heh amına koyayım he.
Abim senin varlığın yeter.
As.
Oo.
As.
He amına koyayım.
Hayda.
Burada 100K donate yazmış yani.
Başkanı. Kanka biraz sessiz Urf oynuyorum da.
Kanka seni yenerim bu arada.
Aa kapat çeneni ihtimal.
Ne? Ne? Ne?
Geldi. Bu sana yaradı kanka ya.
Löpçük mü?
Löpçük. Oğlum baktım dün bir bin izleniyordun. Orospu çocuğu daha 5.
Evet, evet.
yayının.
Evet, ondan önceki yayın iyi sıfırdan geldik ya.
Sıfırdan gelip kim 5. yayınında bin izle? Hossuz.
Daha host almadık. Barbaros titre amına koydum.
Takipçin kaç oldu senin Kick'te?
7200 mü 300 mü artık?
Barbaros'u geçtin mi?
Barbaros'u katlayacağım geldi.
Barbaros ananı sikeyim, bu nasıl olabilir oğlum ya?
Ya abi.
Ya ne ya abi oğlum sen her gün host alıyorsun, ben aklımı yiyeceğim. Adama daha host
Tamam da abi benim de ağzım sanacak bir takipçim yok ki, 6000 takipçim var amına koyayım. Bir kafa atmış orospu çocuğu.
Ya.
Çok güçlü, ne yapayım?
Ya güçlü değil amına koyayım, bu olamaz ya.
<laughs> Çok güçlü orospu çocuğu ya.
Abi yani-
Yalnız size çok kötü bir haberim var ya.
Heh.
Bana Ali Söyletmez yazdı.
Hı.
Kick'te yayınlara <laughs> başlıyorum, host patlar mı dedi bir iki tane.
Patlamaz deseydin.
Patlamaz abi, hayırdır? 200
Abi.
Yani- Ali Söyletmez önce yapmasın bakalım şimdi Ali Söyletmez.
dolara sana.
Abi.
Benim daha KCIP'm yeni açılmış.
Abi. Abi.
Atladığınız-
Murat sen bugün host alıyor musun?
Yeriz bak birbirimizi bıçaklarız. Barbaros'u keserim kanka. Ben sana söyleyeyim.
Beni niye kesiyorsun ben amına
Barbaros'un ölmesini istiyorsan Ali Söyletmez ostat.
Atladığınız bir nokta var. Vefa.
Yok abi,
Beni Halil Söyletmez buralara getirdi. Halil Söyletmez olmasaydı ben YouNow'da yayın yapmazdım. Belki şu anda Martı Tak'ta korsan taksicilik yapıyordum falan filan deme bana ya.
Ben bugün yayın açıyorsam
Halil Söyletmez sayesinde.
2013 senesinde Ali Söyletmez'in beni başlatması sayesinde.
Tamam hafta içi gün atarsın dostum.
Vefa bizde sadece bir semt adı değildir.
Tamam,
Hafta içi niye atıyor be? Hafta sonu at abi, hafta sonu.
Hafta sonu ben alacağım. Sikerim.
Siktir be.
Halil Söyletmez'e destek vereceğim.
Ver, verme diyen mi var kardeşim sana? Hafta içi dilediğim bir gün Halil Söyletmez'e hostat onun da müsait olduğunda.
Bir yerleri vuruyor amına.
Kendine geldi lan.
Yürü be.
Oo.
<laughs> Çok uzaklaştı. Benim amacım vardı Ati yayın başı 200 LP diyor. Yayın başından beri oyun kazanamıyorum.
Sen niye tek oynuyorsun ki zaten? Senin ben nasıl tek oynadığını anlamıyorum. kanka.
Ya çünkü abi O zaman da o kastı, o boostladı, o taksi bu taksi yapıyorlar.
Bir sürü adam yok oğlum senin.
Anladın mı? Hoşuma gitmiyor yani.
O yüzden ben de mi girdim?
Bu adamın benimle eşit olması dünyanın en ilginç olayı ya.
Evet.
Sen hiç gerçekte gördün mü?
Yok.
Ben bir kere gördüm Water Garden'da. Gerçekten inanılmaz küçük duruyor ya.
Aşırı küçük gösteriyor.
İnanılmaz bir olay.
Minibüse bindim ben.
Oğlum adam 10 yıldır piyasada, 10 yıldır aynı amına koyayım.
At arabası, at arabası kanka.
ineceğim Diamond 1'de ineceğim ben.
Bu Duo olsa olsa ya at arabası olur ya da alışveriş. Alışveriş arabası var ya. 1 lira atıp alıyor marketlerden.
Beni müsait Diamond 1'in 75 puan civarında indirirsen sevinirim kanka.
Duo'nun yaş ortalaması 32 kanka. Nasıl win alabiliriz ki 32 yaş ortalaması?
Yok ben 32 yaşındayım. O da 93'lü değil mi? Ben ne eşit işte. Ben 93'lü diye biliyorum Elwind'i.
Sen de LoL oynasan sen de yaşlanmazsın belki.
93'lü abi.
Net bir çizerim.
Ah le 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 ah le las. Ah le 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 ah le las.
Salak herif.
5.30'da kalktım. Sıcak abi. Değil abi. Sıcak.
Bekar diye.
Arkadaşlar biz lüks hayat yaşıyoruz. Biz çok paramız var bizim. Ben 11 yıllık yayıncıyım. Türkiye'nin en büyük yayıncılığı. Benim çok param var. Şirketim var. Bilmem ne var. Ne sıcağı. Merkezi soğutma var evde ama. Sana sıcak.
Böyle davranmadık diye diye işte be. Böyle olmak lazım amına koyayım. Vallahi.
Üç adam Taksim'de araya aldılar beni. Tecavüz ettiler her tarafına. Saksafon. Saksafon. Çok kötü.
Ben bir oryantalim ve dansöz değilim.
Ben bir League of Legends oyuncusuyum. Eğer ki jungle'a totem atmazsan senin o hayatını sikerim.
İnsanlar sürekli ben yanlış yaparım, bana gülerler. Bilmem. Hayır abi, onlar senin dili hakim olmadığını biliyorlar zaten. Yani yanlış yaparsan sana izah etmeye çalışırlar, anlatmaya çalışırlar, güzel öğretirler. Bizim gibi değil. Bizde merhaba ne demek? <laughs> Yarak. Öyle öğretiyoruz biz genelde. Onlar, bu adamlar böyle değil. İnsanca öğretiyorlar.
Flash'ım var. Yakınsa şuraya verebilirim. Hop diyor.
İki burası, bir işte bu. Ne diyorsun ya?
Yürü Çido. Shakhtar maçından sonra anlık Umur Afan. <laughs>
At bana at. Koşuyor. Sola at. Ortaya at. Yolun ortasına at. At.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bu kadar insan hayvan görmeye mi bu kadar para veriyor ya? Abi ben de mi bir kafese girsem ne yapsam? Da.
Abi evine biri gelse bu ne amına koyayım diye garip bir eşyan var mı? Ya geçen Selma bana şunu verdi. Dildo hariç diyor, yok yok. Bunu verdi.
Beyler kameranın yerini değiştiremiyorum.
Aslında daha garip bir şey
Kusura bakmayın plaka.
De var bende. Çay içtiğim bardağın üstünde çaylar içilsin götler sikilsin yazıyor. Bu da biraz garip bir şey. Bir bardakta çaylar içilsin, diğerinde götler sikilsin yazıyor. <laughs> Niye?
Çay bardağı var üzerinde götler sikilsin yazıyormuş çaylar içilsin.
Bilmiyorum. Bir de böyle bir şey var. Büyük bir penisle nasıl baş edebilirsin kitabı var.
Jax geldi, ben kaçar. Bir tane bloklama da o gırtlağını sıkayım senin Aurora bir. In game.
Hop!
Oo!
Ayda.
Ne oluyor oğlum?
Adamın rahatı bozuldu ama ne güzel uzanmış izliyordu ya. Neyse geri sar. Bir şey yok, bir şey yok, o da yayıncı abi, meslektaş.
Ben de alırım.
Ya iyi.
Öyle
şey. Önemli değilmiş. Sizin için bir kalite kontrolü yaptık.
Beşi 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 beşi
Çok büyük bir kapışma içerisine gireceğiz. Sen kaçlıydın Begüm?
Beşliyim, 2005'liyim. Ne oldu abi?
Oğlum 2005'li misin?
Evet.
Abi 20 yaşında.
2005'te mi doğdun?
Hı hı.
Lan 2005'liler doğdu mu lan?
İşte Prime Ronaldo'dan 3 yıl önce.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Sertab Erener'e revizyon falan yok. Ananı. Sen 2002 Dünya Kupası'nda hayatta değil miydin?
Tamam da abi YouTube'dan izliyorum zaten.
Ece sen kaçlısın?
2000'liyim <laughs>
<laughs> Uzun mu kısa mı?
İki mermi Mami.
Ne yapıyorlar?
Ya PUBG Mobile'a başlayıp bir de bu orada mı çaksak acaba Barış Yiğit'e ya? Ben çok alıştım buna koymaya.
Çok basit olur o ya. Sen ekmeği neretme.
Ya bırak amına koyayım, bundan ekmek yiyor. Şimdi bir de bunda sikeriz falan, iyice psikolojisi bozulur.
Diğer takım geldi.
Oğlum nereye sıkıyor adam öyle?
Altta biri.
Ananın ama artık öl! Öl artık!
Bizim PUBG Mobile'cı tanıdığımız Tugay Gök var.
Öl!
Başka kim var lan?
Mami oynayamaz sana, çok fena özgüven
Yengeniz de oynuyordu telefondan eski. <laughs> Ben, Hilal, yaparız ya.
Adamı sikerler. Adamı sikerler. Siktirin gidin. Amına soktuklarım. Adeta aldı sizi. Adeta aldı sizi. Şöyle koydu var ya. Aldı tam.
Oo!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader, hoş geldin. Ne haber?
Vay eyvallah Fero, sağ ol. Sen ne yapıyorsun ya? Allah görüşemedik hiç dünden beri ya.
Yıllar lan.
Asiktir Ferit, ne aldın lan hediye? Lan bir hediye al.
Başını aldım abi.
Ya Ya ne diyorsun abi?
kargolatacağım sana.
Erzincan'a nasıl gelecek o kargo? Amına koyarım şimdi ya. Hadi kanka.
Gelecek abi, yolladım, şey tırla geliyor.
Hadi ya. <laughs> Tırla. Şakaya bak ya kanka, kaç şuna.
Hayır kanka. En sıradan çok
Çok berbat.
Bir şey dikkatimi çekti. Kendime eleştiri olarak algılayacağım bunu. Her yayıncı değişik değişik oyunlar oynuyor. Ders alırsam orospu çocuğuyum. FIFA, Valorant devam.
Ya bu ne oğlum? Bu ne biçim bayrak?
Merhaba, yerim yoktur. Apart ve otele gelirim. Anal yoktur. Kondom şart. Tek seans 1500, 1 saat 2500, 2 saat 3,5, gecelik 6000. Ödeme elden, apart ve otel gelirim. Taksi
Sikim oynadığınız oyunu sikim amına koyayım. Bu nedir ya?
Böyle bir alan bu da.
Zayıf Begüm, kolsuz Begüm. Zayıf Begüm olabilirim ama kolsuz değilim.
Herkes
Hiçbir şey olmaz bana. Bana hiçbir şey olmaz.
Ya.
Ananı.
Ananı sikeyim.
Abi zaten iyi oyuncuları anca böyle def edersiniz kanka. Anca böyle yenebilirsiniz. Neyse.
Şimdi ani fren
Ama biz anlamayız ki değil mi chat? Şimdi girdik mesela böyle bir oyun. Bizi sarmaz. İsim şehir 101. Monopoly.
Deyince debriyaja basıp frene asılacaksın, sonra arabanın vitesini boşa atacak. Ani fren! Onunu s**eyim. Amına koyayım ben senin. Emniyet kemeri taksana oğlum. Boşa atmayı unuttum.
Emniyet kemeri.
Amına koyayım böyle arabanın ya. De düzü mü bu?
De manuel.
Evet, emniyet kemerinin önemini anlatan bir şey oldu. Ben kemer taktığım için ileri gidemedim.
Kilay da gelmiş.
Beni görünce nasıl azdılar? Sikişe başladılar. Bak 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 bak. Sakso çekiyor. De.
Korkma. Korkma Gizem. Yavaş yavaş ayı yavaş.
Ses çok geldi ya.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu
Efe ne yapıyor ya? Yayın açmıyor mu?
bence de. O
Arada bir açıyor.
Ben ne büyük orospu çocuğuyum ya. Kendi arkadaşımı size soruyorum. Şu bir arayalım yarın ya.
Şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Anne bitti.
Evet.